Adam bir saat, iki saat, üç saat, beş saat din adına konuşma yapıyor. Saatlerce konuşma yapıyor. Ama o konuşmanın içinde bir tane ayet okumuyor. Hiç Kur'an'dan referans yok. Hikaye anlatıp duruyor. Masal anlatıp duruyor. Anlatıyor saatlerce. E kardeş bir tane ayet okusana. Yok. Çünkü ona göre de Kur'an okunmasıyla ibadet edilen bir sevap makinesidir. Sevap kazanma makinesi. Okursun, sevap elde edersin. Başka? Başka bir şey yok. Peki din? Din başka kitaplardan öğrenilir. Allah'ın kitabı, Allah'ın kitabına sıra gelmez. Maalesef böyle. E vaaz dinliyorsunuz, gidin camilere bakın. Televizyon programları izliyorsunuz, dikkatle takip edin bakın. Bakın konuşmasının merkezine Kur'an'ı alan ve ayet referansıyla konuşan kaç kişi var? Hikaye ve hikayelerden nemalanan bir anlayış ile şeyi götürüyoruz, hayatı götürüyoruz. Bu doğru bir, doğru bir iletişim değil. Bu kitapla diyaloğunu böyle belirleyenler Ruzi Mahşer'de bu kitabın arkadaşlığından korkarım ki mahrum bırakılacaklar.